Devam devam. Yukarı. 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 Ha, yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Daha çok. Heh.
Mal. Ha, zaman bitti.
Kanka oğlum.
Zaman bitti.
Hızlı yapamıyorsun sen ama çok yavaş yapıyorsun. Şunu yukarı hızlı yapsanız yok aşağı yukarı. Bak mesela şu an yapmam. Heh böyle böyle. Koordineli yukarı. Yukarı yukarı oğlum.
Lan lan sola sola orospu sola.
Kanka sen...
Sola kıracaksın.
Ya ben zaten sola kırıyorum, sen yukarı kırıyorsun zamanında.
Amına koydum. Ya kırmıyorsun, kırmıyorsun. Amına koydum.
Sola çıkararsan on bire gidiyoruz bak, on bire gittiğimiz için öldük.
So-
Lan kodumuz salağa.
Sola kıracaksın sola.
Zamanında yukarı.
Orospu.
Oğlum yukarı kırmadık için on bire bak aptal. <laughs> Kanka, kanka ilk... Kanka motor böceğini sikeyim kanka, yanlış anlama ama. Şunu adam akıllı yapak, gözünü seveyim bak yukarı aşağı. Şey bak dokuz. Tamam yukarı. Ananı tamam yukarı. Kanka bu sikim yok mu ya oyunda? Buraya bizim zeka yetmiyor, aşağı indir, aptal mısın oğlum, yukarı niye çıkıyor? Yukarıda bir şey de yok. <laughs> Yukarı. Heh, tamam. Gel aşağı. Heh, aşağı aşağı aşağı. Full aşağı. Sen aşağı götür. Tamam yukarı. Hafif yukarı. Yukarı. Yu- yukarı. Ha, yukarı. Yukarı. Aşağı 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 aşağı. Aşağı. Yukarı. Sağ. Ha, yukarı. Yukarı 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 yukarı.
Sağ diyor. Kafasını siktim sağ diyor.
Sol. Tamam aşağı. Aşağı yukarı.
Hadi.
Let's go.
Ha. <laughs>